Odaköy'de kömür madenlerine...
Dursunbey'deki atık deposu projesinin tüm itirazlara rağmen ÇED raporu alması üzerine bölgeye giden C H P Balıkesir Milletvekili Haluk Ahmet Gümüş, Odaköy'deki vatandaş ve parti yetkilileriyle görüştü. Askıya çıkan rapora itiraz edilmesini destekleyeceğini belirten Gümüş, kimsenin kabul etmek istemediği bu projeyi Balıkesir kabul edemez dedi. Gümüş, mecliste yaptığı konuşmasında projenin doğanın en güzel alanlarına yapılmak istenmesi ve bölgenin birinci derece deprem kuşağında olması nedeniyle bu tür projeler bölge için uzmanlar tarafından riskli bulunmaktadır dedi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ben e, konu olarak Balıkesir Dursunbey Odaköy'de atık deposu konusunu ele alacağım. Odaköy'de kömür madenlerine birinci ve ikinci derecede atık deposu yapılmak istenmektedir. Bu konuda ÇED raporu alındığını öğrendik. Fakat aynı zamanda ÇED raporunda bölgenin o bölge değil başka bir bölgeyi tarif ettiğini ama o bölgenin adını geçtiğini duyduk. Ee, bu doğru mudur? Esası nasıldır? Artı birinci derece atık radyasyonlu atık demek. Bu radyasyon ışınımları, radyas-, yeraltı su-, sularına zararı e, bakıldığı zaman bütün Güney Marmara tehlike altındadır. Herkesin reddettiği bu olayı Balıkesir kabul etmeyecektir.
Teşekkür ederiz Sayın Gümüş.